Afyonkarahisar'ın ilk ve tek... Herkese merhaba, Afyon Postası'ndasınız. Afyonkarahisar'ın ilk ve tek dijital gazetesindesiniz. Farklı konu ve konuklarla sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Seçim özel programlarımız devam ediyor. Bugün farklı bir stüdyoda sizlerleyiz. Kimle birlikteyiz? İYİ Parti Afyonkarahisar Milletvekili aday adayı Avukat Hakan Şeref Olgun'la birlikteyiz. Hakan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Merhabalar.
Ee, siz artık e, çok fazla sahada görüyoruz. Ulaşmak da çok zor. Ee, belli süredir program yapalım diyorduk ama bugüne nasipmiş. Ee, sizi tanıyalım kısmını geçeceğim. Çünkü artık Afyonkarahisar kamuoyu e, sizi tanıdı, bildi, kabul etti. Çok e, artık insanlar sizi tanıyor çok ciddi bir şekilde. E, doğrudan şunu sormak istiyorum. on yedi ilçeyi dolaştınız. on yedi ilçeyle yakın zamanda bildiğim kadarıyla e, bir iftar programında buluştunuz. E, nabız nasıl? Son nabız nasıl? Buradan başlayalım isterseniz.
Şimdi şöyle izah edeyim. E, nabızdayken şimdi ben iki yıldır sahalarda partim adına, yani İYİ Parti'nin e, propagandası adına ve vatandaşımızı e, sorunlarını dinlemek adına dolaşıyorum. E, yani o, o anlamda sorarsanız, on dört Mayıs'taki seçim anlamında sorarsanız e, nabız bomba gibi diyebilirim. Yani artık İYİ Parti'nin e, ayak sesleri duyuluyor. Bunun dışında benim işte bizim e, aday adaylığımız söz konusu. Bizim partimiz e, yirmi iki Mart'ta bir karar aldı Sayın Genel Başkanımız. E, Türkiye'de büyük şehirlerde e, ön seçim kararı aldı ve e, bu büyük şehir dışında da işte iki veya üç, birisi de Afyonkarahisar'da ön seçim kararı aldı.
Hı hı.
Ben bunu yirmi üç Mart'ta bu bize tebliğ edilince ben kendime bir on günlük bir ek bir şey yaptım. Bu ön seçime yönelik plan yaptım. İşte yirmi beş Mart'ta Sandıklı Hocalar Kızılörenli üyelerimizle Sandıklı'da iftarda buluştuk. yirmi altı Mart'ta Dinar, Daskı, Başmakçı, Erciler'deki üyelerimizle Dinar'da buluştuk. yirmi yedi Mart'ta Emirdağ Çay, Bolvadin Çay, Sultan Dağı'ndaki üyelerimizle buluştuk Çay'da. Yine yirmi sekiz Mart'ta da şu Çobanlar, İşçihisar, Bayat, İhsaniye, Sinanpaşa ilçelerimizdeki üyelerimizle buluştuk. Yani on yedi ilçedeki üyelerimizle ve iftar yapıp hem onlarla sohbet etme, hem değerlendirmede bulunma, hem de bizim parti içi ön seçim konusunda değerlendirme bulunma fırsatı bulduk. E, o, o tarihten sonra da yirmi sekiz Mart'tan sonra da e, kendim e, merkez ilçede, yani üyesi, delegesi bulunduğum merkez ilçede de üye e, çalışmalarını yapmaya başladım. Fakat tabi bu arada yine gidiş gelişler, e, Daha önceki yaptığım programlara uy- uyuyorum. Yani iki Nisan'a kadar iki programı yaptım, onu uyguluyorum şu anda. E, sahayı çok güzel görüyorum. Saha anlamında görüyorsanız, bizim parti açısından ön seçim anlamından soruyorsanız da e, onu da çok iyi görüyorum. E, ben zaten teşkilatların içinde teşkilatlardan gelen bir insanım. E, sağ olsunlar teşkilatlarımız da bize gerekli ilgiyi, alakayı, samimiyeti gösteriyorlar. Bu konuda bir sıkıntı yok.
Siz aslında e, ben yanlış hatırlamıyorsam bir Kasım ayında basın toplantısı düzenlemiştiniz. Bu toplantıda da e, çok iddialı bir söz söylemiştiniz. Ben ön seçim istiyorum demiştiniz. Ben hani sizin dışınızda ön seçim isteyen çok fazla bir aday adayı görmedim. E, nasıl heyecan? Siz ön seçim istiyorsunuz, istediğiniz oldu. Şu anda dediğiniz gibi iki Nisan'da İYİ Partili üyeler sandık başına gidecek ve kimi milletvekili görmek istiyorlarsa e, onu sandıktaki iradeleriyle ortaya koyacaklar. Ee, nasıl heyecan? Nasıl görüyorsunuz?
Şimdi şöyle Sayın Azbay, ben e, siyasete genç yaşta katılmış bir insanım. Yani ilk siyasete başlangıcımda işte İl Genel Meclis üyeliği, ilçe başkanlığı, ilçe delegeliği, büyük kurultay delegeliği, işte Afyon İl Kongre delegeliği. Ben oralardan geldiğim için e, benim o, o tarihlerden bu tarafa içimde bir e, uhde vardır. E, bizim Afyonkarahisar'ın milletvekili aday adaylarının en geniş katılımla sağlanacak yine Afyonkarahisar'ların belirlenmesi gerektiğine inanıyorum. Bunun anlamı şudur. Yani seçime gittiğimizde de insanlar ya bu adayı benim adayım, ben seçtim, ben buna oy verdim. Ben bunun için çalışmalıyım, ben bunun arkasında yürümeliyim, durmalıyım demesi e, istiyor. Bu sebeple ben son altı aydır her e, beyanatımda Afyon'da ön seçim isteyen birisiyim. Hı hı. Çünkü ben nasip olur, ben aday olursam ben yanımda tüm yani İYİ Parti'de her bir üyenin, yani bugün işte altı bin küsürlerde bir üyenin altı bin kişinin de benim yanımda benimle beraber olmasını, benimle beraber yürümesini isterim. Bu sahaya çok geniş bir şekilde yansıyacağını biliyorum, düşünüyorum. Bu sebeple ön seçim istiyorum. Sahada şu anda heyecan dorukta. Yani tüm İYİ Partili üyeler de e, bunun bilincinde, sorumluluklarının bilincinde ve e, artık e, söz kendilerinde. Yani kimseye bahane bulacak, kimseye e, gerekçe üretecek bir hal yok. Onlar da bu sorumluluğun bilincinde ve gayet güzel bir şekilde biz ön seçime gidiyoruz.
Peki üye bazlı olması sürpriz oldu mu? Çünkü hani genelde bakar partilerde e, ön, ön seçim yapan partilerde genelde e, işte delege bazlı yapılırdı ama şu an e, doğrudan üyelere soruluyor. E, bu biraz sizi korkutuyor mu? E, çünkü geniş bir kitle, altı bin kişi diyorsunuz, altı bin kişiye ulaşmanız gerekiyor. Gerçi iki yıldır da sahadasınız, onu da biliyoruz, görüyoruz. E, bu sürpriz mi oldu sizce üye bazlı olması?
Hayır olmadı. Şöyle izah edeyim. Bizim zaten parti tüzüğümüzde milletvekili aday adayı belirleme ile ilgili hükümler mevcut.
Bunlardan birisi genel başkan veya işte genel merkez yoklamasıyla belirlenir. Bir tanesi teşkilat yoklaması. Bu da nedir işte delege, yönetim kurulları, başkanların belirleyeceği bir sistem. Bir tanesi de tüm üyelerin katılımıyla. Ki ben bunu zaten bekliyordum. Şöyle bekliyordum. Genel başkanımız tüm büyük şehirlerde üye bazlı seçim yapıp da yani işte iki üç tane ilde delege bazlı seçim yapmazdı. Çünkü kendisi çok demokratik, yani demokrasiye aşık bir insan. Bana sorarsanız çok çok iyi oldu. Demin söylediğim gibi biz işte yedi sekiz yüz bin kişinin belirleyeceği bir aday adayı listesinden ziyade bugün altı bin kişinin belirleyeceği bir aday adayı listesiyle karşı karşıya kalacağız.
Evet.
Bu da bizim partimizdeki heyecanı daha da yükseltecek. Çok da güzel oldu.
Bir seçim provası gibi aslında değil mi bu?
Tabii tabii biz ya bir şey seçim provası, yani genel seçim provasını yapıyoruz. Ben başından beri söylüyorum. Bu teşkilat yoklamasını tüm partiler bu şekilde ben geçmişte de gördüm. Başka mensup bulunduğum partide de gördüm. Yaparlar. Sonucunda yek insanlar görmez. Yani bu oy kullanan da bilmez bu, bunun sonucu ne çıktığını, sıralamanın ne olduğunu. Böyle bir yani teşkilatların gazını alma babında olur. Ama bizim İYİ Parti gerçekten demokratik, e, hür seçmen iradesinin, parti iradesinin yansıması istediği için çok da güzel bir sistem kurdu. E, Bu sebeple ben hiç sıkıntı yok. Zaten e, bugüne kadar teşkilatlarla, üyelerle en çok birlikte olan benim. Yani ben niye korkayım ki? Bunu isteyen benim yani.
Peki.
Korkacak bir şey yok. Burada tatlı bir rekabet var.
Sizin talebiniz burada etkili oldu diyebilir miyiz?
Efendim?
Sizin ön seçim talebiniz burada etkili oldu diyebilir miyiz?
Vallahi ben çok uğraştım.
Çünkü genel merkeze de çok yakın.
Ben genel merkez bazında da uğraştım. Afyon'da da siz de şahitsiniz. Bütün e, platformlarda bunu savunuyordum. Yani bilmiyorum artık genel merkezde düşünüyorum ama illaki etkili olmuştur diye düşünüyorum yani. Çünkü benim gibi insan iki yıldır sahada teşkilatlarla iç içe ama bir de ön seçim istiyor yani. Bu ben diyorum ya, Afyon'u her zaman söylüyorum. Ben Afyon'da daha önce alışılmış vekilliğin dışında bir vekil olmak istiyorum. Bunun da ilk ayağı ben önce bizim partimizden, İYİ Parti mensuplarından güven oy alıp, onların gücünü arkama alıp şayet beni uygun görürlerse alırsam ben öyle yürümek istiyorum. Yani bir kişi olarak yürümek istemiyorum. Ankara'ya da gitsem, başka yere de gitsem ben tüm partimle yürümek istiyorum.
Peki. Ee, peki o gün hemen sonuç ortaya çıkacak mı yoksa bu genel merkeze mi gidecek? O gün yani bizler akşam üzeri bir vatandaş olarak ya da bir gazeteci olarak ben e, o gün İYİ Parti'deki sonucu öğrenebilecek miyim?
Benim e, genelgeleri incelediğim kadarıyla evet o gün akşam oylama sonucu belirlenecek.
Hı hı.
E, birleştirme tutanağı ilan edilecek diye biliyorum. Yani Afyonkarahisar tabii tabii herkesin adı, aldığı oy hepsi yayınlanacak diye biliyorum yani okuduğum genelgeler.
Yani birinci sırada şu çıktı, ikinci sırada bu çıktı. Anladım. Ee, peki nasıl bir sonuç bekliyorsunuz? Ee, nasıl görüyorsunuz? Sonuç nasıl çıkacak sizce?
Ya benim illaki içimde bir şey vardır yani bir beklediğim ama bunu yani şimdi ben delegenin iradesine de ipotek koymak istemiyorum.
Hı hı.
Bu sonucu İYİ Parti üyeleri belirleyecek. Sandığın başına gidecekler. Kendi özgür iradeleri, vicdanları, partinin geleceği, partinin nasıl bir e, yol haritası çizdiğinde daha ileri gideceğini onlar karar verecekler. Hani benim e, tabii ki benim, tabii ki benim aklımda bir şeyim var yani bir beklentim, ne bileyim bir yoklamam, bir, bir kanaatim var ama ben bu kanaatimi e, burada açıklamama e, üyelere saygısız olacağını düşünüyorum.
Ben bugünden bir şey söylemeyeyim diyorsunuz.
Onun için onu üyeler biliyor.
Pazar günü görelim diyorsunuz.
Pazar günü görelim.
Aslında bu bir sonraki sorumda e, listenin neresinde kendinizi görüyorsunuz diyecektim.
Aynen öyle.
E, bunu da o zaman pazar günü mü göreceğiz?
Yani listeyi üyeler yapacak. Tabii ki herkes, her aday kendisi için listede bir belli bir yer <laughs> görmek ister.
Hı hı.
Bana sorarsanız ben listenin e, yani hayatım boyunca hep başa oynamış bir insanımdır. Yani ben e, ben mücadeleci bir insanım. Mücadeleyi severim. E bu da bizim tatlı bir rekabet. Tatlı bir rekabet ortamında e, işte yirmi küsur aday, aday arkadaşımız yarışıyoruz. E, tabii ki herkes birinci olmak ister. <laughs>
Evet. O güne kadar o zaman rakip miyiz, öyle mi diyeceğiz? E,
Yok yani bir olur mu canım? Şimdi bizim onlar rakip derken bu parti içi bir şey.
rekabet.
Rekabet platformu yani rakip derken biz iki Nisan'da herkes oyunu kullandıktan sonra biz hepimiz zaten yine kardeşiz. İyi Partiliyiz. Hepimiz iyiyiz diyelim yani.
<laughs> Peki. E, peki şunu soracağım. Pazar günkü e, o ön seçimde istediğiniz bir sonuç çıkmazsa kırılır mısınız?
Yok canım, ben her yerde söylüyorum yani biz bir e, memlekete, bir ülkeye hizmet etmek için illaki milletvekili olmakta e, adayı olarak hizmet edilmiyor. Ha ben niye bunu seçtim? Ben geçmişimde e, bunun dışında elimden gelen tüm hizmetleri yaptım.
Hı hı.
Şuna inanan bir insanım. Yani Türkiye'ye, ülkeye, Afyonkarahisar'a özellikle hizmetin siyaseten daha etkili olduğunu inanan bir insanım. Bu yüzden zaten siyasete devam ediyorum. Yoksa yani milletvekili olmuşuz olmamışız o kadar hizmet için şey değil. Ama ben siyasetin, İYİ Parti'nin iktidara geleceğini, genel başkanımın başbakan olacağını, bu durumda da bizim Afyonkarahisar'ın da çok daha güzel olacağına inanan bir insanım.
Ee, az önce söylediğiniz yirmi iki aday var bildiğim kadarıyla.
O civarda.
Ee, rekabet nasıl? İçeride rekabet nasıl? Biraz açtınız ama biraz daha açar mısınız orayı?
Valla şu anda bakın hiç bütün partiler aday adaylarıyla uğraşıyor. Bizim partimizdeki tüm aday adayları sahada. Yani bugün hangi ilçeye gitseniz bir tane İYİ Partili görürsünüz aday adayı. Bu da çok güzel bir şey. Yani bizde seçim, yani genel seçim daha diğer partiler adaylıkla uğraşırken başladı diyebiliriz. Bugün Afyon'un on sekiz, yani merkeze dahil on sekiz ilçesinde hemen hemen bu seçim ilanından itibaren bizim aday adaylarımız sahada. Ben de bundan çok mutlu oluyorum. Yani bir yere gidiyorum, işte bir saat önce beyefendi vardı, bir saat sonra hanımefendiyi bekliyoruz şeklinde çok hoşuma gidiyor.
Ee, biraz bu program te, yani iki Nisan'da yapılacak ön seçim e, öncesi yapılacak, hep ön seçimi konuşuyoruz. Ama ben şunu da merak ediyorum. Az önce söylediğiniz alışılmış bir vekil değil, farklı bir profil çizeceğim diyorsunuz. Ee, ne yapacaksınız? Ankara'da ofis noktasında, buradaki e, insanlara ulaşma noktasında nasıl bir e, çalışma profili ortaya koyacaksınız?
Şimdi şöyle, benim çalışma profilimde yani ideallerim çok daha fazla ama ben gezdiğim, sahada gördüğüm, kendim de geçmişte siyasetle uğraştığım için insanımızın vekile ulaşma isteğinin, talebini görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yeni de gördüm, aldım. Ben zaten projem, ben nasıl anlatayım, ben bir Türkiye, yani nasip olur, vekil olursam Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bir yirmi metrekarelik odadan hizmet e, bir Afyon'a yetişeceğimi sanmıyorum. Ben bu sebeple Afyon'da bir, şey, Ankara'da bir teşkilat kuracağım. Zaten yeri falan hazır. Şeyi döşedik, Afyon Evi adı altında.
Hmm.
E, mecliste de hemen hemen elli yüz metredir. Orada bir ekibim olacak. E, bizim Afyonkarahisar'dan gelen e, vatandaşımız benim hangi saatte orada olduğumu bilecek. Elini kolunu sallaya sallaya randevu almadan, herhangi bir şey sormadan gelip orada beni bulacak.
Ankara'da bir yeriniz olacak.
Bulacak.
Adı da Afyon Evi olacak.
Aynen Afyonkarahisar'a geldiğimde de Afyonkarahisar'da da bizim Afyonkarahisarlı hemşerimiz hangi gün hangi saatte Hakan Şeref Olgun'un nerede olduğunu bilecek ve bana istediği gibi ulaşacak. Bunun dışında ben zaten çok hareketli bir insanım. Geçmişim teşkilatçılıkla geçmiştir. Benim il ve ilçe teşkilatlarımı da yani ayda en az bir, iki, üç kez hepsini ziyaret edeceğim. O bölgelerdeki insanlar da e, bilecekler beni. Şu gün e, Hakan buraya geliyor diyecekler. Ben, bana görecekler ya, bana ulaşmama diye bir sıkıntılar olmayacak.
Telefon dersen yedi yirmi dört buna ulaşacaklar.
Afyon evi ilk defa açıklıyorsunuz galiba ya da ben mi ilk defa duydum?
Ben ilk defa açıklıyorum. Ben bir yıl oldu burayı tutalı. Ee, bunu bizim bizim yakın arkadaş çevremiz bilir.
Hı hı.
Ee, Afyon evi hazır. Hatta ben içini bile döşedim. Nasip olur. Biz pandemiden aslında pandemi olmasaydı biz onu faaliyete de geçirecektik. Pandemide, depremde, siyasi çalışmalar olunca artık onu bir seçimden sonraya bıraktık faaliyete geçmesi.
Meclise de yakın bir yere anladığım kadarıyla.
Tabii meclise karşı karşıya yani adam tabii tabii yani yüz metre yürüdüğünde meclise, meclise gidecek.
Karşı karşıya, çok iyi.
yüz metre yürüdüğünde de bizim Afyon evinde olacak.
Çok iyi.
Meşrutiyet Caddesi'nde bir şeyimiz var. Bu aynen şu an hazır.
Şu an hazır diyorsunuz. Ekip de var.
Ee, ekip de var. Bunu bilen arkadaşlar çok yani. Bizim partili bilenler de var yani böyle bir vesileyle öğrendiler.
Hmm. Biz ilk defa duymuş olduk.
İlk defa söyledik çünkü şey yapamadığımız için yani Afyon'a bizim istediğimiz amaca ulaşacak şekilde açmadığımız için yani ben bunu bir yıl, bir buçuk yıl önce düşünüp bunu hazırlayan bir insanım yani.
Hı hı. Hı hı. Peki. Ee, yakın zamanda Ankara'daydınız. Ee, genel baş, genel merkeze gittiniz. Bir, e, bu genel merkezde bir bölümünü biz de takip ettik aslında. Fakat sonra bir basına fotoğraf yansıdı. O fotoğrafta e, yanlış hatırlamıyorsam onu aşkın bir ilçe başkanı, on beş civarında bir ilçe başkanıyla e, genel başkan yardımcılarıyla, işte Koray Aydın'la, birçok önemli isimle e, buluştunuz.
on beş civarında ilçe başkanımız var.
E, bu fotoğrafı biz nasıl okumalıyız kamuoyu olarak?
Falan şöyle
Yani ciddi bir destek oldu e, aşikar.
şöyle açıklayayım. Ben işte aday adaylığı bir açıklama yani artık bu teamül olarak yani resmi başvuru Ankara yapılsa da aday adayı açıklamamızı ilimize yapmamız teamül olmuş. Ben seçim koordinasyon merkezimizde bir basın toplantısıyla bunu açıklayacağımı duyurdum.
Hı hı.
E, o sırada da üç dört tane ilçe başkanı arkadaşım dedi ki abi Ankara'ya giderken biz de yanınızda bulunmak istiyoruz dediler.
Hı hı.
E tabi ben de buyurun dedim. Sonra dedim ki yani belki başka giden arkadaşlar da olabilir dedim. Biz arabayla gitmeyelim madem bir otobüsle gidelim. E, o da basın toplantısını yaptık. İsteyenler Ankara'ya gitmek isteyenler dedik. Sağ olsun o ilçe başkanı arkadaşlarım da. E, onlara Allah razı olsun. Buradan tekrar hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Yani o gün de beni yalnız bırakmamak için demişler ki hadi biz de Ankara'ya gidip başvuruda yanına bulacağız demişler. O şekilde bir yani gelişen bir olay. E, sağ olsun ben yani geçmişin teşkilatçı, hayatım siyasi parti üyeliğiyle, siyasi parti delegeliği, ilçe başkanlığına geçen bir insan olarak e, şu anda mensubu bulunduğum İYİ Parti'nin e, teşkilatlarının bana bu kadar e, teveccüh göstermesinden dolayı da tabii ki insan yani siyasetçi neden memnun olur? Bundan memnun olur. Yani siyasetçiye gidip de e, ne bileyim tü tüccar neden memnun olur? Para kazanmaktan memnun olur. Siyasetçi kendisine yapılan destekten memnun olur. Halkın teveccühünden, teşkilatın teveccühünden memnun olur.
E sağ olsun yani şu anda da bir teşkilatlarımızın tümüyle hiçbir şeyimiz yok. Allah hepsinden razı olsun. Partimiz için, gerek partimiz için olsun, gerek benim için de çok iyi şeyler alıyorum kendilerinden. Enerji alıyorum. Yani bana iyi enerji veriyorlar. Yani konu bu. Yani siyaset yapıyoruz. Siyaset ekip işidir. Ben hiçbir zaman ben merkezi bir siyaset yapmadım. Hep biz dedim. Biz demek e, nedir? Bugün il teşkilatı, ilçe teşkilatı, parti delegeleri, parti üyeleri ve tüm Afyonkarahisar'ın yaklaşık yedi yüz elli bin nüfusu demektir. Yani biz demek budur. Bu sebeple ben yani o, o artık nasıl okursanız ona kamuoyunun takdirine sunuyorum. O teşkilatlar bana verdiği desteği ve buradan teşekkür ederim tekrar hepsine.
Peki. Sır vermiyorsunuz bu konuda da.
Efendim?
Sır vermiyorsunuz bu konuda da.
Yo anlattım yani size dediğim konuyu sağ olsunlar yani bana desteklerini bildirdiler.
Destek veriyorlar.
Yanında olmak istediğini bildirmişler. Bizle beraber gittiler. Orada işte birkaç saat saatlerce geçirdiler. E, sağ olsunlar yani sır bu. Yani bana desteklerini belirttiler.
Yorum kamuoyunun diyorsunuz.
Yorum kamuoyunun.
Peki. Ee, dün akşam bir yemek vardı, iftar yemeği. Ee, Mustafa Enis Arabacı'nın e, birçok milletvekili aday adayı da oradaydı partinizden. İl başkanlığı oradaydı. Ama sizi göremedik. Ee, bir sorun mu var, e, sıkıntı mı var? Doğrudan bunu sormak istiyorum.
Yok öyle bir sıkıntı sorun yok, olamaz da yani. Bizim şimdi İYİ Parti'deki aday adayların hepsi bizim arkadaşımız, dostumuz. Hı hı. Ben demin söylediğim gibi ben yirmi üç Mart'ta yirmi üç Mart'ta ön seçim e, genelgesini okur okumaz kendime plan yaptım. Zaten yirmi üç Mart seçim iki Nisan'da on günlük sürem vardı. Tüm aday adayları da hep kendine göre sahaya dağıldık. E ben de tabii yani bir on günlük plan yaptım. Hiç olmadı gün içerisinde planlarımı da çok değiştirmek zorunda kaldığım da oldu. Ekstra girenler oldu. Yani dün akşam içinde benim e, Dişli beldesinde, e, Dişli beldesi üyelerimle bir programım vardı. Ondan sonra bir iftar, yani bir ailenin davetine ilişkin bir iftar davetim vardı. Hatta bu, yani onu bile şey yapmadım. O çünkü şeydi yani nasıl anlatayım, ee, özel bir davetti. Hmm. Şimdi o insanlar hazırlanmış, e, sağ olsun Enis Bey beni aradı. Yani e, iftardan bir gün önce aradı ama e, ben de bir baktım ama yapacağım bir şey yoktu. Yani o insanlar şimdi o, o şeyi bırakıp da o e, söz verdim.
Söz verdim diyorsunuz.
O gariban insanlara ben öyle bir şey yapamadım. Bundan dolayı zaten şey yaptık. Konu bu yani. Bu Enis Bey'in iftar davetidir. Biz Enis Bey'le her zaman görüşüyoruz ama insanlarla görüşemem <laughs> diye düşündüm. Öyle şey yaptık yani. Çünkü zaman az. Onu iptal et, et yani düşündük ama insanlar hazırlanmış. O insanlarda ben O şekilde şey yapmak istemedim.
Anladım. Daha önceki bir programdan.
Sadece bu yani, başka hiçbir şey olur mu iş?
Peki, dün biraz konuşulduğu için bu toplantıda neden Hakan Bey yok denildiği için ben doğrudan size sormak istedim.
Ama yok derken şöyle, benim dışımda da olmayan aday aday arkadaşlar mutlaka vardı. Yani bir iki tanesi ben duydum, telefon aradılar yetişemedik diye.
Demek gözler sizi mi arıyor?
Efendim?
Gözler sizi mi aradı o zaman?
Yani demek ki sağ olsun insanlar beni <laughs> çağırmış, ondan da mutlu oldum. Yani bu Enis Bey'in bir iftar davet edip e ben de mazeretim dolayı katılamadım.
Hı hı.
Kendisine teşekkür ettim. Yine teşekkür ediyorum. Yani bizim olay bu.
Olay buluyorsunuz. Peki.
Yani biz, biz de e, ilçelerde, bölgelerde iftar daveti verdik ama herkesin bir çalışma programı var. Yani şimdi şu var, biz iki Nisan'a kadar her adaya adayı tatlı bir rekabet yapıyoruz.
Hı hı.
İnsana programlarını şimdi bir şey yapamam ki, müdahale edemem.
Tabii. E, bugünkü programı çok uzatmayacağım. E, son sözü şöyle bırakacağım size. E, iki Nisan az önce konuştuk, üzerinden bayağı geçtik. iki Nisan İYİ Partili üyeler, altı bin üye, yani altı binden de fazla bir üye sandığa gidecek. Buradan üyelere ne söylemek istersiniz? Çağrınız nedir?
İYİ Partili üyelere tek söyleyeceğim, yani şimdi bizim biz bir partiliyiz. Partimizde işte çok aday adayı var. Hepsi arkadaşımız, kardeşimiz, İYİ Partili. Ancak bu üyelerimiz bir oy kullanacaklar. Kullandıkları oy da bu partinin milletvekili aday listesini belirleyecek. Bunun için e, iyi düşünmelerini, aday adaylarımızın hepsini tanımasını, tanımalarını, kendi köylerine, beldelerine, ilçelerine, Afyonkarahisar'a, Türkiye Cumhuriyeti'ne en iyi hizmet yapacak liste çıkacak şekilde, ki bunu ben inanıyorum, güveniyorum hür iradesine bizim üyemizin. Buna göre elini vicdana koyup oy vermesini istiyoruz. Zaten onların verdiği karar başımızın üstünedir. Ee, Bir, sağlıklı bir karar çıkacağına eminim.
Peki. Benim sorularım bitti. Teşekkür ederiz. Yayınımıza katkı sundunuz. Varsa son sözünüzü alalım.
Valla şöyle anlatayım, son sözüm şu olabilir. Ben buradan tüm Afyonkarahisarlı hemşehrilerime sizin vasıtanızla saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. Yine içerisinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif'in hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Hı hı.
Ülkemiz bir seçim sattım haline girdi. on dört Mayıs'ta bir seçim olacak. İnşallah bu seçim milletimize çok çok iyi gelecek diyorum. Hiç merak etmesinler.
Peki. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim Sayın Azbay.
Evet, değerli Afyon Postası takipçileri, seçim özel programlarımızın bugünkü özel konuğu İYİ Parti Afyonkarahisar Milletvekili aday adayı Avukat Hakan Şeref Olgun'du. Kendisine merak edilenleri sorduk. Biliyorsunuz iki Nisan'da İYİ Parti ön seçime gidiyor ve bu ön seçimde e, doğrudan İYİ Partili üyeler sandığa gidecek ve milletvekili listesini e, doğrudan üyeler belirleyecek. E, Bu seçim öncesinde Hakan Bey konuğumuz oldu. Önemli açıklamalarda bulundu. Biz özel programlarımıza devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.